Hepinize merhaba. Bugün çok daha değişik bir videoyla karşınızdayım. Çünkü bu bir duyuru videosudur ve merak ettiğiniz birkaç şeyi açıklayacağım sanırım. Dün e, bir krallık videom, bir krallık ismi videonun sonunda bir fragman gösterdim. Fakat o videoda seçtiğim ülkenin ismini söylemeyi unuttum. Ben Berkland'ı seçtim arkadaşlar. Kimin hangi kimin yorum yaptığını şuraya koyacağım bak. Tam şurada duruyor. Burada yorum var. Ee, yani bu da bilgilendirme videosu olsun dedim. Şöyle bir bilgilendirme daha yapayım. Dizimin çekimi, yani dizi şöyle olacak. Her türlü bilgiyi vereceğim. Toplulukta, eğer toplulukta olursanız. Şimdi sadece şunu söyleyeceğim. Ee, ayın şeyin otuz birine kadar Aralık birde arkadaşlar e, bir ilk bölüm yayınlanacak. Aralık bire kadar. Hangi gün olduğu belli değil. Belki yirmi yedi Ekim'de olur. Belki daha şeyde olur. Bilmiyorum. O yüzden beklemede kalın. Toplulukta paylaşacağım her şeyi. Görüşürüz. Bir de şurada ismi çıktı. Az önce gösterdim. Yine gö- çıkartayım o ismi. Ee, ismini şimdi hatırlamıyorum arkadaşın çünkü. Berkland'ı seçtim. Ee, o arkadaş çok teşekkür ederim. İsmini unuttum. Ama eğer bu diziyi izlemek istiyorsanız daha erken çıkarmam için de birkaç şey yapabilirsiniz yani. Neyse arkadaşlar. Bugün e, benim iyi bir günüm sanırım. Dün e, güzel konuşmalar yaptım Discord'da. Kendime bir Discord açacağım. Artemixer Discord. Gelmeyi unutmayın. E, linkini açıklama kısmına koyarım. Görüşürüz.